Esenyurt Belediyesi olarak yapımına başladığımız Mehterçeşme Cemevi inşaatı bin iki yüz elli metrekarelik parsel oturma alanında tüm hızıyla devam etmektedir. Bina üç bodrum kat, bir zemin kat olmak üzere toplam dört kattan oluşmaktadır. Projede otuz araç kapasiteli otoparkın yanı sıra morg, kurban kesim alanı, aşevi, mutfak gibi mahaller de yer almaktadır. Projede ayrıca çok amaçlı toplantı ve söyleşi salonu, sema kursu ve bağlama kursu için özel eğitim alanları, muhabbet meydanı ve cem meydanı gibi önemli birimler de yer almaktadır. Bu proje ile Esenyurt Belediyesi olarak hem ibadethane ihtiyaçlarını karşılamak hem de toplumsal dayanışmayı ve kültürel faaliyetleri desteklemek amacıyla kapsamlı bir merkez oluşturmayı hedeflemekteyiz. Mehterçeşme Cemevi'nin bölge sakinlerine hayırlı olmasını dileriz.